Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Global City kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Bayağı bir ilerledim arkadaşlar ben. Abone like atıp destekleyebilirsiniz. Evet, şu an Global City bitmesini ben de istiyorum ama bitmiyor arkadaşlar. Oyun bitmiyor. Vallahi oyun bitsin istiyorsanız abone like atın arkadaşlar. Abone like atıp destekleyebilirsiniz. Evet, maden olduk galiba. Aa, madenci olduk. Aa, yeni gelmiş arkadaşlar, baksanıza. Dur şunları alabiliriz galiba. Dur. Hepsi toplayalım ya. Aa, sandık buldum bak. Ne? Oo, güzel şey geldi. Vallahi güzel şey geldi ha. Bu daha bitmemiş bak, dur. Daha bitmemiş. Dur şunu şöyle yapacağız. Yani bunu yapınca aslında bir sürü ödül geliyor. Bir sürü ödül aslında. Bir sürü ödül geliyor. Bak bir sürü ödül kazandım. Ay dur şu bomba, aa, bomba yapalım ya. Bak güzel şeyler geldi. Ay bomba, aa, güzel bombamız oldu. Evet, aşağı ince bir ödüler geliyor bak. Bir ödüler geldi. Kazma geldi. Böyle patladı tamam. Oo, of. Füze yapalım. Tam füze yapalım şimdi. Ay şeyim bitti la. Dur aşağı inelim aşır. Kazmayla gidiyorum bak. Kazmayla gidiyorum resmen. Aşağı insek güzel şeyler gelir. Dur. Ay yetmiyor ya. Şunu yapalım. Orada o güzel şey geldi bak. Güzel şey geldi. Dur bir tane şundan mı yapsaydık ya? Şunu da yapalım. O gelmedi vallahi dur. Aa dur, o da geldi bak. Biraz şey aldım. Tam da tamam. dokuz. Abi inşallah bitmiştir. Aa o kazandım. Ay kazandım. Aa şunu bulmamız bence iyi oldu bak. Şunu bulmamız bence iyi oldu. Ben bunu bulunca aşır baraj level bak binde para verdi. Bak bar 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 hani. Hani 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 hani. Değil mi hani? Hastane kahve kahve hastane. Hem hastane hem kahve yani. Aa bomba geldi, bomba geldi hani. Ne patlattım bana hani. Hani. Yani galiba rekoru kıracak mıyım acaba ben ya? Aa bitti. Aa beş yüzde kazandım ha. Dur daha bitmedi. Bomba da patlayacak şimdi. Daha bitmedi her şey bak. Oyun devam ediyor. Evet son şeylere bak. Hazır mıyız? Şimdi toplayalım bakalım ne geldi? Evet güzel. Oyun daha bitmedi bak. Oyun daha bitmedi. Evet arkadaşlar bak, bak, bak ben de dört yüz puan yapmışım. Ben daha öndeyim valla. Herkesten. Daha öndeyim. Hadi ya güzel şey gelsin hadi be.
Güzel. Şu bombayı alsayım ya. Dur şunu da alayım. Vay güzel şey geldi ha. Dur şunu da alayım ya. Ama şu iyice bölünmeye başladı ha. Ne oluyor lan? Ay tane tane de patlasaydık ya. Dur kazma alabiliyor muyuz? kırk tane kazma mı alalım acaba? Kaç tane paramız var? Bomba alayım ya. on liraya. Dur bomba aldım bir tane. Güzel bir şey çıkar mı? Hazırsanız başlıyoruz. Aa dur şu ilk barajda ben gelir la. Şunu patlatayım valla. Bir tane daha alayım. Aa. Aa. Alamıyorum. Haydi. Aşağısını çok merak ettim bunu ya. Aşağıda ne vardı bunun? Güzel bir şey geldi belki. Hani? Oğlum hani? Nasıl çıkacağım ben ya hani? Nasıl çıkacağım ben bunu ya? Allah'ım ne bastım ben? Çıkmıyor. Aa, istemiyorum onu. Çıkar mısın? Ben almayacağım. Haydi. Aslında çıkmıyor lan. Bekle diyor. Ayşe ne bekle? Heh. Neyse hadi ya çıkalım buradan. Lan çıkma tuşu da yok bunun ya. Nasıl bilmem bunu? Aa. İnanamıyorum. Çıkma tuşu yok. Nasıl çıkacağız lan? Ha bitti. Aslında niye çıkamıyorum? Allah Allah. Oyun bir tuhaf oldu. Aslında. Allah Allah. Haydi. Çıkmıyor ya. Aa. Aslında nasıl oldu lan böyle oyuna? Dur oyunu bir de başla başlatayım mı? Oyun bir tuhaf oldu arkadaşlar. Bu oyun bir kafa yedi gene. Aslında bak oyun gene kafa yedi. Oyun gene kafa yiyor aşağıya. Bir kafa yedi bak. Oyunumuz ne kafa yiyor ya? Oyunumuz ne kafa yiyebilir? Ay abone like atın lütfen ya. Abone için çok uğraşıyorum ama. Aa dur jeton geldi galiba. Dur ne geldi? Ee, kaya pisti olmasın ya. Evet kaya pisti yapmamız lazım valla. Ne o bitti. Allah aşkına bitti lan bu. Aa şu kaya pistimiz bitmiştir. Son şeyimiz bak hazır yani. Bir tane kaldı bak. Ondan sonra bitti yani. Ondan sonra kayak pistimiz hazır olacak.
Bu ne geldi? Aa! Bu ne ya? Anlam ne ha? Aşır. Güzel bir şey geldi inşallah ha. Anne. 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 O güzel, zenginiz ha. Vallahi zenginiz ha, zenginiz. Oo güzel şey geldi anne. Evet şimdi o dur şunu da kurayım anne. Aşağı ya. Vallahi aşağı ne. Bunu kurayım ya. Bunu da hazır olsun. Tamam bu da kurduk. Tamam bu da hazır. Tamam bu da hazır. Tamam bu da hazır. Hani. Ha şimdi aa. Kerestelik almamız hani. Şu bana, şu bana, şu bana, şu bana, hani. Anne gücü ama ne? Ayşe gücü ama. Anne. Anne. <laughs> Dur şimdi anne. Kayak pisti bitti galiba ya. Kayak pistimiz nerede bizim ya? Ha şu kayak pisti nerede? Hazır mı ne? Ay. Ayşe et beni. Anne. Vallahi ne? Et beni. Olmuyor ne? Vallahi bana ne? Ay, bak şunlar bana. Vallahi aa, zengin oldum hani. Vallahi ben zengin oldum galiba ben ya. Aa panda sarayı kuramadık şunun panda sarayını. Aa şu panda sarayını kuramıyoruz. Pana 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 yani. Pana sarayı pana pana. Ay gidi pana ay gidi pana. Aa hani. Şuna ne? Şuna ne? Şuna ne? Of anam şunu kuramadım ben ya. Bir saattir şunu ne kuramıyoruz ya. Aa. Aa. Aşağı. Aa ödül geldi vallahi. Ödülümüz geldi aslında görüyorsunuz. Ödül de geldi yani. Of çok şey istiyorsun ama ha. Aşağı ya. Hani hani. Ufuma da ne? Biliyor musun ne? Ana ne ne ne? Şöyle. Bu ne ne? Başlamayacağım o zaman.
Aa, çivi geldi. Ama çivi de geldi ya. Aşağı. Hadi ya. Şöyle. Oo, öldürdük hadi ne. Oo, öldürdük ne. Hadi şöyle para gelsin. Niye para gelmiyorsun sen ya? Neden para gelmiyor buna aşağı? Niye para getirmiyorlar bize? Biz zengin değil miyiz ya? Oo, manevi değer kazandım lan. Of güzel, zenginim aşır. Güzel değil mi? Zengin hani. Anne. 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 Anne, oh şurada sandık var ya. Sandığı alayım lan. Sandık var o şurada. Para gelsin. Para istiyoruz. O güzel. Oo. Aşar. Aşar para. Para ne? Aa ne? Ne? Aşar ya. Aşar. Ne? Aa şu güzel ne? Ne? Aa. Ay bitti ne ne? Ne ne? Ne? Şöyle. Şöyle. Aa ne? Ay ne? Aa ne? Altın gelsin hadi ya. Hadi lütfen he. Aşağı hadi. Niye gelmiyor ya? Aşağı. Niye gelmiyor? Hadi ya. Bitsin şu hadi ya. Anne. Bitti mi buz pisti? Bitti ne? Şöyle. Aa güzel. Aa şu buz pisti kurduk vallahi ha. Buz pisti içeride kuruyoruz. Aa. Aa şimdi soğutma sistemi yapacağız anne. Ana ne ya? Ana ne? Ne yapacağız biz be ne? Bu ne? Ne bu? Ne bu ne? Ha? Ha. Anne. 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 Sa. Aa yine ne? Güzel ne? Anne ya. Güzel değil mi aşağı ya? Vallahi güzel değil mi?
Güzel şey ne? <laughs> Hadi bir kır. Niye kırılmadı sen ya? Niye kırılmaz şeysin sen? Sağ. Oo güzel şey geldi aşağı ne? Ama güzel elmas oldu ne? Oo aşağı güzel şey geldi. Aşağı. Aşağı. Aşağı valla. Valla ben ne yani? Aşağı. Lütfen ya. Ah. Ah, Allah zengin olmadı bana. Hani. Allah güzel şey geldi ya hani. Lan ben ne yaptım hani? Vallahi ben ne yaptım ya hani. Allah hani. Ne yaptım? Aa dur şunu koyayım hani. Of hani. Ama ne? Aa. Aşağı. Nerede bunu kuramadık ya? Vallahi ya. Aşağı.